Pankreas karma bezi ile ilgili kısa özet. Pankreas, Langerhans adacıkları ve acinar bölge olmak üzere iki kısımdan oluşur. Langerhans adacıkları alfa hücrelerinden ve beta hücrelerinden oluşur. Daha doğrusu bu hücreleri salgılar diyeyim, siz anlarsınız. Alfa hücreleri glukagon ve beta hücreleri de insülin salgılar. Glukagon kan şekerini arttırırken insülin kan şekerini azaltır. Örnek vereyim. Normal kan şekeri 10 olsun. Kan şekeri 15 olduğu zaman insülin, kan şekeri 8 olduğu zaman glukagon salgılanır. İnsülinin salgılanmaması veya az salgılanması durumunda tip 1 diyabet oluşur. Yani şeker hastalığı. İnsülin salgılanması ancak hücrelerin insüline duyarlı reseptörlerin olmaması durumunda ise tip 2 diyabet oluşur. Ayrıca şekersiz şeker hastalığı da vardır. Yani bir şeker hastalığı yoktur ama idrarda mesela glikoz görünür. Acinar bölge ise pankreas öz suyunu salgılar. Pankreas öz suyu ise Wirsung kanalı aracılığıyla ince bağırsağa dökülür. Bu pankreas öz suyumuzun içinde karbonhidratları sindiren enzim, yağları sindiren enzim, nükleotitleri sindiren enzim, proteinleri sindiren enzim olur. Yani kısaca ince bağırsağın emilim yapmasını kolaylaştıracak enzimleri içinde bulunur. Örnek veriyorum, karbonhidrat için amilaz enzimi vardır. Nükleotitler için nükleaz enzimi vardır gibi.